Atalarımız ne demiş? At binenin, cirit kuşananın.
Evet. Ele lafı oturtturdu ha.
Ama ey demişler.
He.
Atalar doğru söyler.
Peki atalarımız bunu demiş ya pehlivan. Sen hiç ata bindin mi?
O hevalide en iyi ata binen ben idim arkadaş.
He mi?
He vallahi. Bende yalan yok, hilaf da yok. Böyle at 200 kilometre hızla gidiyor ya. Böyle koşirdim, ata kavuşur sırtına binirdim. Sağ taraftan girir, karnından soldan çıkır, tekrar üstüne binirdim atı.
Ya bir dakika pehlivan, Allah'ını seversen. Şimdi at 200 kilometre hızından gidir. Sen koşarak atın üzerine binirsen bir de tur atırsan he. <laughs>
Ben gene en azını söyledim. Yani daha hızlı giden atlar var ya, ben öyle azını dedim. <laughs>
Peki sen o kadar ata bindin ya, hiç cırıt oynadın mı?
Ata binen adam cırıt oynamaz mı kardeş? Çok tevatür cırıt oynardı.
He mi? Peki hiç cırıt yedin mi?
Çok, şey yok. Arkadaş bende yalan yok, hılaf da yok.
He.
Ha, elə bir defasına attılar da elə dalımın ortasına vola uslum geçti. Aklım dolandı, he valla.
Başka?
Bir defasına da elə poçcicime bir tane vurmalarıyla arkadaş uslum geçti. Böyle kuşlar ötüyor. <laughs> Daha başka da cırıt yemedim.
Peki pehlivan, ya bütün ata sporlarımızı yapırsan, sen hiç güreşte tuttun mu?
Güreş? Boşuna benim adımı koymamışlar Teyo Pehlivan diye kardeş. Nice güreşler tutmuşamdır.
Peki bu kadar güreş tuttun ya, sana hiç madalya vermediler.
Var olmaz olur mu? 8 tane madalyam var.
Biz niye göremedik?
Sandıkta, he elə ulu orta yerlere asmıram, sandıkta saklayıram.
O gün geldik, sizin evdeydik, sandıkta baktık hiçbir şey yok idi. <laughs>
Av çocuklar var ya, avunlar bir türlü koymuyorlar ki kardeş. Sandığı böyle altını üstüne getirmişler. Cici niyetini ellerinde oynuyorlar.
Pehlivan, deyirəm ki, sana belə baba yiğit bir pehlivan bulaq da bir güreş tutun.
Benden güreşecek ile pehlivan nerede? Keşke ola da am bu kahvenin şenliği gele de bir güreş yöre.